Şöyle.
Evet arkadaşlar, Canavar Oyuncu'dan hepinize merhabalar. Çok farklı bir oyun inceleyeceğiz. Bir kovboy oyunu inceleyeceğiz. Aslında gördüğünüz gibi Call of Suarez efsane bir oyun, fazla piyasada olmuyor. En son Atari. Şimdi birazdan hem oynayacağız hem de inceleyeceğiz. Severek oynadığımız bir oyun. Gördüğünüz gibi eğlenceli bir oyun.
Eğlenceli.
Şimdi oyuna bir giriş yaptık arkadaşlar. Daha başlar başlamaz iki silah kullanımını görmüş oldunuz.
Grafikler öyle çok iyi değil.
Aynen, grafikler ahım şahım değil ama güzel ya. Böyle bir içgüdü mü desem, onların yerini bulmam mı desem, farklı bir iş var. Daha ilk anda öldük ya. Şansa bak. Yok, şans yok oğlum. Neyse. Ya şimdi grafiklerden bahsedelim. Ubisoft'un normalde oyunlarının grafikleri güzel olurdu. Ancak bu oyunda grafikten çok oynanılabilirliğe bakmışlar. Bunu görüyoruz. Bu arada silah cephanesini yükleme, şarjör yükleme biraz uzun sürüyor. Ben şu iki silah kullanımını değiştireceğim yani şöyle daha rahat. Şimdi şunu öldüreyim de. Diyecektim, öldüm ya, ne oluyor?
Ben oynayayım biraz da.
Şimdi bir şey göstereceğiz arkadaşlar. Bas bas bas. Böyle çevirelim. Dur. Şimdi arkadaşlar sol üstte gördüğünüz silah işareti, sarı olan silah işareti içgüdüyle alakalı bir durum. Gördüğünüz gibi Q tuşuna bastığınız zaman onların nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Böyle bir özellik var. Oyunda silah sıkıntısı çekebiliyorsunuz ki görevlerin bazı hedefleri de bu. Yani sizi silah sıkıntısına zorluyorlar. Bu görevden önce de ben bu sıkıntıyı yaşadım ama oyunu bitirmek istiyorum çünkü oyun çok zevkli. Oyunun oynanabilirlik süresini yanlış bilmiyorsam 6 saat. Kısa bir süre olabilir ama çok değiyor oynadığınıza. Şimdi yani oyun bir fiyatı var. Çok ucuz, aşırı ucuz. 20 lira, çok aşırı ucuz. Beklenmedik bir fiyat. Ubisoft'un oyunlarında. Bu arada biz geçemeyeceğiz galiba. Eğer yanlış bir düşüncem yoksa.
Karşı rakipler gittikçe güçleniyor çünkü.
Şöyle bir ana menünün dizaynı da kovboy oyunlarından gördüğümüzden pek de farklı değil aslında. Galiba bu sefer ölmeyeceğiz. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer ölmeden yaparız. Orada biri yok mu?
Yok.
Var var. Öldü mü yoksa? Bence var.
Öyle mi?
Bak var. Evet, galiba bu sefer başaracağız. Gördüğünüz gibi silah doldurmak biraz zor. Şimdi Q tuşuna bastığınız zaman böyle bir içgüdü oluyor. Bu adamları vurdukça olan bir özellik. Şimdi tüfeğimiz var, onu göstereyim hemen. Silah kullanımı gayet başarılı ve gerçekçi, öyle dibine kadar vuruyor. Yalnız silahların şarjörlerini doldurmak bayağı bir uzun sürüyor. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Oyun çok başarılı ya, öyle değil mi?
Öyle ya. Güzel. Ben
Zevkli ve fiyatını karşılığını kat kat veren bir oyun. 20 lira, hatta Steam'de falan 15 lira olmuştur hafta sonu indirimleriyle. Yani fırsat bu fırsat arkadaşlar. Ubisoft bir daha böyle ucuz oyun yapmaz. Sanmıyorum. Bayağı bir zevkli oyun. Açıkçası işin gerçeği. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, adam vurduğu zaman bir yavaşlama oluyor gerçekten. Bunu gözle görebiliyorsunuz. Sanırım gene öleceğim. Evet, gene öleceğim. Kim vuruyor beni ya? Öleceğim. Heh, biraz kendimize geldik arkadaşlar. Şimdi bak, içgüdü sistemini kullanarak adam öldüreceğim. Bu arada silah geliyor.
sanki termal bir kamera gibi oluyor.
Gördünüz mü? Bakın içgüdü öyle öyle oldu.
İçgüdü.
Yalnız içgüdümün hepsini kullandım. Çok çabuk bitiyor. Onu da belirtmem gerekiyor.
Evet, burada sen de geber. Adam kaldı mı başka? Gelecekti. Ama neredeler? Aha geldiler. Oyun böyle ilerliyor. Sonra bir bölümden sonra örneğin bir kulübe gidiyorsunuz, bir eve gidiyorsunuz. Orada bir bakıyorsunuz çatışma var. İşte o anda farklı bir senaryo işleyişiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Sanırım bu görevde tek silah kullanamayacağım. İnşallah oyunda spoiler vermeyiz. Oyun özelliklerini açığa çıkarmayız ama oyunu göstermek de lazım gerçekten. Muhakkak orijinal alın arkadaşlar. Parasının karşılığını her zaten veriyor. Muhtemelen korsan alsanız da 10 lira olacak. 10 liranın üstüne koyun veya internetten indirseniz de çok uzun bekleyeceksiniz. Açıkçası oyunla ilgili pek fazla söylenecek bir şey yok. Ubisoft bizi şaşırttı. Böyle bir yapım beklemiyordu kimse Ubisoft'tan. Ama oyun gayet başarılı ve sade görünümünden dolayı otoriteler tarafından yüksek puan aldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.
Hoşça kal.